Zınk ben Bay Moloz, Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu, Tonton Dede, Abdülcelal Hoşgör. Laf kalabalığı, felsefe, boş sözler, Allah vermiş gözler, nur olsun yüzler, Allah yok, ara geçiş var, hayvandan geldik, Darwin teorisi, Estağfirullah Bismillah, Er-Rahman halakal insan, allemehul beyan. Rahman olan Allah insanı yarattı ve bunu beyan etti. Senin olacağını ben zaten biliyordum kıyametin alametlerinde. Çok okuyan kristali çizer, conta yakar, motoru düşürür. Dünyanın kaç milyon yıllık olduğunu biliyorsun Celal Hoşgör. Günde göz kapaklarını kaç kere kapatıyorsun? Efendim? Ses gelmiyor. Ha? Allah Celle Celaluhu insanı alim olarak yaratmıştır. Bu tarih zırvasını dünya Yahudi ve Siyons birliği olarak insanların kafasını karıştırmak için pompalayan nedir? Ha? Siyonizmdir. İnsanların kafası karışsın, insanlar dünyacı olsun, insanlar Allah'a inanmasın, peygambere inanmasın, şeriata inanmasın, Kur'an'a inanmasın, manayı bıraksın ve birbirleriyle dizilsin. Abdülcelal Hoşgör, uykuyu yen ya. Akıl var. Ha? İslam. Allah'ın tek gerçek nizamı, intizamı. Ya döneceğiz ya döneceğiz. Ha dönmez mi? Dönmüyor muyuz? Ha böyle çok sokaktan kadın cesetleri toplayacağız. Hapishane yapacağız, adliye yapacağız. Ve yaratılma sebebimizi unutmuşuz. Kulluk. Efendim? Ha. Uykuyu yenemedi. 2 hidrojen bir oksijen vereyim. Suyu yap. Efendim? Yapamıyor musun? Sebep? Aklın var. Çok zekisin. Fransa'da okumuşsun. Fransızca biliyorsun. Ha? Ya Fransa'dan bana gelen her şeyi ben çöpe atmışım ya. İstavroz. Allah'a oğul isnat etmiş. Meryem validemize Allah'ın eşi olarak isnat etmiş. Allah kabul etmiyor. Tek İslam diyor. Kur'an diyor. Şeriat diyor. Celal Hoşgör. Kimsin sen? Senin annen baban kim? İnkar ettirir. Emin misin senin annenin babanın onlar olduğuna? Allah Allah. Ciddi misin ya? Git sor bakalım. Neredeler? Öldüler. Niye? Niye tutamadın dünyada? Celal Hoşgör. Boşsunuz ya. Azıcık Fransızca, azıcık edebiyat, azıcık bilmem ne saçmalıklar. İnsanların yazdığı şeyler, kafa karıştırmalar. İnsanlar da sizi bir şey sanıyorlar ya. Söylüyorum sana, tuvalete gitmeyi bırak. Hadi. Ben tuvalete gitmiyorum de. Bağırsaklarına hükmet. Midene hükmet.
Er-Rahman, Er-Rahim, Er-Rauf olan Allah. El-Kahhar olan Allah. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu şu dünyanın, şu güneşin, şu ayın, yıldızın bir anlık sistemini başıboş bıraksa helak olur. El-Kahhar ismiyle, El-Halik ismiyle helak eder. Sen ne konuşuyorsun Celal Hoşgör? Hadi sakalını çıkartma. Sen mi çıkartıyorsun sakalını? Saçını büyütme. Sen mi büyütüyorsun? Kim büyütüyor? Ha? Kim büyütüyor? <laughs> Boşsunuz ya. Harbi diyorum ha. Ya acıyorum. Sizden ders alan üniversite öğrencilerine acıyorum ben. Kapat.